Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün New Holland T R beş yüz on tanıtım videosu çekeceğiz. Burada T D beş doksanımız var. Onun tanıtım videosunu çekmiştik. Şimdi T R beş yüz onun tanıtım videosunu çekeceğiz. Ufaktan traktöre geçeyim. Video çekebileceğim geniş bir yere gideyim. Aynı zamanda da giderken biraz traktörün vitesinden falan bahsederiz. Gidişinden falan. Şöyle. Shuttle güzel, elektronik power shuttle. Aynı zamanda elektronik bu. Artık eskisi gibi değil. Yani T D beş ile kıyaslarsam T D beş gibi değil. Burada bir adet e, vitesimiz var. Şöyle göstereyim yakından. Burada kaplumbağa ağır devir. Yani burası da e, tavşan olan kısım ağır devir. E, yani burada beşe kadar vites oluyor. E, buraya aldığınız zaman. Buraya aldığınız zaman da dokuzdan on altıya kadar gidiyor. Şimdi dokuzla başlayalım. Evet, shuttle'ı yarıya aldık. Evet arkadaşlar. Vitesin yanında burada iki tane iki adet düğme var. Ee, bu düğmelere debriyajsız bastığınız zaman da geçiyor. Mesela şu anda ben basıyorum. Geçti. Bakın. Şöyle yola çıkayım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda bir vites daha atıyorum. Debriyaja basmadan. Bir vites daha attım, debriyaja bastım ama. Şu anda debriyaja basmadan bakın vites on ikiye kadar geldi. Şöyle de araba geldi ama.
Vites on ikiye kadar geldikten sonra bu vitesin arkasında bir tuş var. Bu el debriyajı olarak geçiyor. on ikiye geldikten sonra. El debriyajını arkadakine basıyorum önce. Sonra buna basıyorum. Gördüğünüz gibi geçiyor. Sonra on ikiden on üçe geçirdikten sonra da kendisi e, debriyajsız atıyor. Bak şöyle göstereyim. on dört, on beş debriyaja basmadan atıyor. Aynı şekilde debriyaja basmadan düşürüyor. Şöyle göstereyim. Böyle düşürüyor aynı zamanda. on dört, on beş, on altı. on altı son vitesimiz. Arkadaşlar aynı zamanda e, traktörle atıyorum, hiç debriyaja basmadan frene bastınız. Şu anda olmadı. Kendisi vites düşürüyordu. Ha, debriyaja bastığınız zaman, debriyajla frene bastığınız zaman on altıdan gördüğünüz gibi dokuza kadar kendisi düştü. Hiç e, ben bir şeye dokunmadım. Viteslerin tuşuna falan basmadım. Mesela on, debriyaja basmadan on bir, on iki, on ikiden sonra el debriyajını kullanıyorum buradan. Buradan on üç, on dört, on beş, on altı yaptım. Bakın debriyajla freni aynı anda basıyorum. Sonra kendiliğinden dokuza kadar düşürüyor. Bu H'da dokuzdan on altıya kadar gidiyor. L'de, şimdi L'yi aldığım zaman da dokuza kadar gidiyor. bir ile dokuz arasında gidiyor. beşten başlıyor. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekizde bitiyormuş. Buradan el debriyajıyla geçirebiliyor muyuz? Ben de sizlerle beraber bakıyorum. Geçmiyor. sekize kadar. Yani L'de, vitesin L devrinde sekize kadar gidiyor. Buradan H'ı aldığınız zaman dokuzdan da on altıya kadar gidiyor. Şöyle şuraya gireyim.
Evet arkadaşlar, şu anda geniş bir yere geldim. Ee, şöyle traktörün dışını ayrıntılı bir şekilde çekeyim. Traktör iki bin yirmi dört model. Ee, Nisan çıkışlı. Daha yani iki saatte üç saatte falan. Traktör sıfır yani. Bayiden geldiği gibi. Daha tarlaya falan hiçbir yere girmedik. T R beş yüz on Elektrokomment motor. Bunda AdBlue yok arkadaşlar. Bu traktörde AdBlue yok. Onun dışında ön lastiklerin ebatı üç yüz seksen seksen beş yirmi dört. Yakıt deposu da yanlış hatırlamıyorsam yüz elli litre olması lazım. Arka lastiklerde dört yüz altmış seksen beş otuz dörtmüş ebatlar. Arka lastikler, ön lastikler Michelin. T R beş yüz on Michelin olarak veriyor. E, T D beş doksanda bizim öbür traktörle kıyaslarsam onlarda e, Lassa çıkıyordu. Traktör gerçekten çok güzel. T R beş yüz on benim çok hoşuma gidiyor. Yani T D beş serisiyle falan karşılanabilecek, karşılaştırılabilecek bir traktör değil. Çok farklı gerçekten. Önde e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kırkar kilodan dört yüz kilo ağırlığımız var. Kabine çıkmamız için üç tane basamak karşılıyor bizi. Arkaya gelecek olursak arkadaşlar altı adet bir, iki, üç, dört, iki de, tane de burada altı adet hidrolik çıkışımız mevcut. Bir tane bayiden gelen hidrolik ortakol var. Bu ortakol da gerçekten büyük. E, çapı falan büyük. Normal verilen ortakollarla, yani T D beş ile karşılaştıracak olursam, hani te-, bende olan traktörle karşılaştıracak olursam bundan önce aldığım yani ondan büyük. Onun hidrolik ortakolunun çapı bu kadar büyük değildi. Onun dışında yardımcı pistonlarımız var şöyle. İki tarafta da. Kabin amortisörlerimiz var. Bunlar gerçekten çok güzel. Ben T R beşi sırf bu yüzden zaten almak istiyordum. Yani en sevdiğim özelliklerinden biri kabin amortisörü. Gayet güzel. Traktörün sarsmaması için. Yanlarda burada kolları indirip kaldırabildiğimiz elektronik düğmeler. Bu da şaftı durdurup şaftı hareket ettirebiliyorsunuz. Çalıştırabiliyorsunuz.
Arkada kollarımız artık iki bin yirmi dört model traktör. Dediğim gibi kurt ağzı. Yeni, yeni traktörlerin zaten New Holland'ın yeni çıkardığı traktörlerin çoğu böyle. Gerçi çoğu traktör markasında da böyle artık kurt ağzı şeklinde çıkıyor. Burada kolları şöyle indirip kaldırabileceğiniz, hassas bir şekilde hassasiyet yapabileceğiniz kollar var. Buradan yani pulluğun falan ayarını yaparken, eğimini ayarlarken atıyorum. Bakın bir taraf mesela yüksekte şu an, bir taraf alçakta. Onları ayarlarken, ekipman ayarı yaparken işinize yarıyor gerçekten kollarda. Şöyle uzaktan traktörü gezeyim. Sonra içine geçelim. T R beş yüz on ee, yarı ithal traktör. Yani daha doğrusu parçaları dışarıdan geliyor ama Türk traktör burada kendisi montajlıyor artık. Traktör New Holland'ın e, T D serisiyle falan, T D beş serisiyle falan, hani onların yüz onluk traktörleriyle kıyaslayacak olursak onlardan büyük, daha heybetli duruyor ve daha güzel gerçekten bence. Her bakımdan daha güzel. Fiyat performansı olarak da yani T R beş, e, T D beşten de T, T D'den de pahalı. Şöyle içine doğru geçeyim. Evet arkadaşlar, bir adet hostes koltuğumuz var. Kabinin içi geniş. Ee, bayağı geniş yani kabinin içi. Şöyle bir göstereyim, anlaşılır mı bilmiyorum. T D beş serisinden, T D serisinden falan geniş bir kabinin içi var. Yani burada oturan kişinin kafası falan da değmiyor. Mesela T D beşte, T D'de değiyordu yani, bu kadar geniş değildi. Onun dışında bir adet sunroofumuz var. Sunroof şöyle açılıyor. Of, dışarıdan şu anda çok güzel hava geliyor. Sunroof da gerçekten güzel. Sunroof olması güzel. Burada güneşliğimiz var. Sunroof'un camını kapatabildiğimiz bir adet burada güneşlik var. Burada dediğim gibi elektronik shuttle'ımız var. Bu shuttle'dan da ee, boşa almak için böyle ortaya aldığınız zaman değil. Zaten şöyle ileri itiyorsunuz. Gidiyor. Zaten videonun başında da göstermiştim. Sonra tekrardan ortaya geliyor. Boşa almanız için buradaki şu N'ye basmanız gerekiyor. Buna bastığınız zaman boşa geçiyor traktör. Buraya gelecek olursak şöyle kontağı da açayım. İbre selamlamamız var. Bir daha açalım.
Burada ön silecek. Burada ön ışıkların olduğu aydınlatmalar, parlar. Bu dörtlü. Bu koltuktan kalktığımızda kuyruk milinin çalışmasını sağlayan düğme. Bu akü şarteli. Bu da dört çeker otomatik. Yani kendisi zorlandığında dört çekere alıyor autoda. Bu da kendi manuel dört çekere geçirdiğimiz. Şu ortada durduğu zaman da iki çekerde. Bu diferansiyel kilidi, otomatik diferansiyele geçsin. Ee, zorlandığı yerde atıyorum. Bu da manuel geçtirdiğimiz kısım. Ortada durduğu zaman da dediğim gibi öyle duruyor. Diferansiyel açık değil. Evet, burada farlar burada. Farları açıp kapattığımız sinyaller de burada bu kısımda. Şöyle. Niye yapamadık? Heh. Traktör yan olduğu için biraz zor oldu. Sinyaller de burada. Bu da kornamız buradan. Bu tarafta e, kuyruk milini ayarladığımız, bu traktör sabitken kuyruk mili. Bu traktörün e, lastik devrine göre, yani traktör ilerledikçe kuyruk mili dönüyor. Bunu aldığım zaman buraya geçtiği zaman. Onun dışında bu el freniymiş. Bu böyle arkadaşlar bu tarafta. Bu tarafa geldiğimiz zaman altı adet hidrolik çıkışın kolları. Aa, böyle yaptığınız zaman kolu kilitliyorsunuz atıyorum. Yani karıştırmamak adına. Gerçekten güzel düşünmüşler bence. Ben o yüzden düşündüklerini düşünüyorum. Böyle kilitleyebiliyor muyum? Hayır. Ha, burada da kilitleniyormuş zaten. Ortadayken atıyorum şunu böyle çektiğiniz zaman bunu kullanmıyorsunuz. Hepsi kilitli şu anda. Sadece kullanacağınızı açtığınız zaman hani ee, mesela biz gübre tankını kullanıyoruz. Gübre tankında ben bazen mesela böyle altı çıkış olduğunda karıştırıyorum. E, karıştırmamak adına yani atıyorum şunu kilitlerim. Bu ikisini kullanırım falan. Bence gayet iyi olmuş. Bunlar iyi düşünülmüş. Burada e, aynı bu vites gibi buradan da vites düşürüp vites arttırabiliyoruz şu ikisinden. Buradan düşürüyoruz. Buradan arttırıyoruz. Bakın şu anda bile zaten arttırabiliyorum.
Buradan düşürüyorum aynı zamanda. Bu da el debriyajı. Dediğim gibi hani on ikiden sonra geçmiyor atıyorum mesela. Şu anda on ikide bakın geçmiyor. Böyle kalıyor. Buradan el debriyajına basıyorum. Sonra buna basıyorum. O zaman geçiyor. on dört, on beş, on altı, on yedi, on altıya kadar zaten göstermiştim. Ee, buraya geldiğimiz zaman başka burada hidrolik kollar ayarladığımız. Bu da elektronik, gerçekten çok güzel. Bu hassasiyet ayarımız. Buradan. Bu da lift otomatiğimiz. Lift otomatik elektronik böyle düğmeli. Burada da bunların e, lift otomatiğin şeyleri var, göstergeleri var. Kollarını indirip kaldırdığımızda. Bunlar da hassasiyetler, e, şey, pulluğun yavaş kaldırması, sert kaldırması e, falan filan olması lazım bunlarda. Onları ayarlıyor. Sertliğini falan filan, hassasiyetini. Buraya geldiğimiz zaman salyangoz e, vitesi bölüyor. Salyangoz aldığınız zaman. Yani on altı ileri on altı geri değil de otuz iki ileri otuz iki geri oluyor salyangozla. Burada tepe lambamız. Bu da arkadaşlar shuttle'ın hassasiyetini ayarlıyor. Atıyorum buraya aldığınız zaman daha çabuk tepki veriyor. Buraya aldığınız zaman daha yavaş, hassas tepki veriyor. Bu da kuyruk milinin otomatik manuel geçişi. Bunlar sislerimiz, ön sisler, arka sisler. Bunlar arka sileceklerimiz. Arka sileceğim bu da. Bu da e, kuyruk milinin şeyi. Şuradan şöyle kaldırdığınız zaman aktif edip buradan böyle durdurmak için. Burada da gördüğünüz gibi e, beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi, yani yedi yüz elli ve bin devir var bu traktörde arkadaşlar. E, T R beş yüz onda bin devir de mevcut. Buraya geldiğimiz zaman burada bir adet e, böyle bir giriş var. Bunda buzdolabı falan koyarız diye şey koymuşlar. Öyle düşünüyorum yani. Bunları buzdolabı için falan koyduklarını düşünüyorum. Burada bir adet bardaklık girişi. Burada şöyle bir göz var.
El gazı elektronik değil. Elektronik mi diye baktım. El gazını elektronik yapmamışlar. T D beşte bile elektronik aslında. Bunu elektronik yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Bence. Buraya geldiğimizde klimayı açtığımız klimayı buradan böyle bunu tıkladığınız zaman bir dişe getirdiğiniz atıyorum. Kapattığınızda şu anda kaloriferde, şu anda klimada. Böyle arkadaşlar. Burada bir adet teybimiz var. Teypte Bluetooth, U S B hepsi var. A U X falan. Burada da hepsi var. Yanlar tam cam değil. Kelebek. Şöyle. Evet, traktörün dışında şöyle bir son kez göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar traktör daha sıfır, bir yerde kullanmadık. iki bin yirmi dört model. Bakalım bu sezon kullanırız. Bu arada hayvanlar da gelecek arkadaşlar yakında. Ee, yeni sistem ahır hayvancılık adı üzerinde attığım videoların devamı gelecek. Yaptığımız çiftliğinde, tesisinde videosunu tekrardan çekmeye başlayacağım. Hayvanlar geldikten sonra o videolara da göz atarsınız. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda yazarsınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.